Yalanı dedem vardı. Anne buna böyle büyüyecek. Arkasına yerler. Allah'ıma hoş geldiniz. Sen bana. Sen bana bana.
Ne aldın?
O beş aldık.
Aa, ne yaptın şimdi o bezleri söyle.
Şuna koyduk. Bir şimdi atlayacak büyüyecek. Allah'ıma kalama hoş geldin.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Bak biraz büyüyecek.
Söyle dediğimi. Evet şimdi dedi
Hepsini dökmek istiyordum ben.
ama bunun hepsini ne yapacağız biliyor musun?
Neden?
Daha sonra tekrar yapacağız, değil mi?
Bak şimdi atlayacak. Hep peşini diktim.
Sen ne diyecektin şimdi arkadaşlara?
Sana.
Hadi arkadaşlara söyle, ne diyecektin?
Arkadaşlar yarın bunu dedem vardı bana.
Evet.
Anne yazıyor. Karıştırıyor söyledik. Tanırım.
Kanalıma hoş geldiniz diyecektim bir de. Değil mi?
Kanala hoş geldiniz. Anacığım.
De kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Hemen kolun geri çekiyor. Hemen kolumu hoş geldin.
<laughs> Hoş geldik. Hoş bulduk.
Ay ben biraz bunu böyle karış.
Ama o kendi şişiyor. Bak şişmeye başladılar biraz.
Biraz küçük.
Biraz küçükler evet.
Biraz küçük.
Bak bu kadarlardı.
Biraz küçükten böyle biraz küçükten böyle büyüdü bak, biraz küçükten böyle büyüdü.
Orbezlerimiz.
Tıp da atlayacak büyüyecek.
<laughs> Merhaba Masal. Bu da Öykü'nün kardeşi Masal. Ablasını izliyor.
Öyle bunu karıştırmayacağım. Öyle bunu karıştırmayacağım. Biraz küçükten mi? Aha durma. Göz. Anne bak büyüyor bak.
Evet büyüyor anneciğim.
Bak büyüyor.
Evet.
Bak büyüyor. <laughs>
Bunun aynısından kim yapmıştı? Kimi izlemiştim videoda?
Bir tane. Bak böcek. Bak böcek.
<laughs>
Kasışı yok bunun.
Kafası mı yok?
Bak elinde geliyor bak.
Evet. Aa.
Isınmaz olsun küçük.
Çok küçük evet.
Bu da benim kardeşim.
Öykü. <laughs>
Biraz büyümüş. Biraz küçükten böyle başladı. Biraz küçükten böyle başladı bak. Biraz küçükten böyle başladı. Biraz küçükten böyle başladı.
Tamam anneciğim evet.
Bak bak.
<laughs> Çok komiksin.
<laughs>
Aa, çok mu mutlu oldun sen?
<laughs> Ay gelemiyor, geldi, geldi, geldi.
Çok mu mutlu oldun? Onun adı ne?
15.
Orbez yani su maymunu değil mi?
Baba, evde sulan boş.
<clears throat> Ne kadar büyüyecek onlar?
Hemen kolu geri verdim. Bu kadar.
Ne kadar o kadar?
Hepsini dökmek istiyordum. Hepsini döktüm. Bu da benim kardeşim. Aa, artık
Evet Öykü, şimdi ne yapacağız bunlar büyüyünce?
patlayacak.
Patlatacak mıyız?
Hı hı.
Ay ne kadar güzel değil mi?
Çok heyecanlıyım ben.
Çok mu heyecanlısın sen?
Oynuyorum ben biraz. Biraz ben bir
Biraz oyna da büyüsünler ya. Çok küçükler, daha çok büyümediler.
oynayayım hemen sonra da büyüsün. Bak büyüyor, bak büyüyor. Şimdi atlayacak, büyüyor bak.
Evet.
Büyüyor bak. Bak büyüyor.
<laughs> Büyüyor anneciğim, evet.
Çok komikim ya. Çok komikim.
Çok mu komiksin sen? <laughs>
Elinde yiyor bak.
Öykü.
Annelerine bak. Şimdi eline.
Öykü çok güzel ya.
Eline bak, benim eline bak.
<laughs> Bakayım anneciğim.
Anne.
Aa, ama suya koy ki büyüsünler.
Hemen bunu karıştırmayacağım. Biraz oynayayım. Büyüsün.
Evet.
Çıktı atlayacak büyüyecek. Ben biraz oynayayım büyüsün. Biraz patlatırım hepsini.
Büyüsün.
Patlatırım hepsini.
Tamam, kocaman olsunlar, patlatalım onları.
Küçük böyle başladım. Vallahi başlıyor bak, başladı vallahi bak başladım.
Bakayım. Evet.
Hemen patlatırım.
Ama hay daha o kadar büyümedi ki kocaman olacak onlar. Biraz bekleyeceksin ama sen.
Ben biraz böyle, böyle yapayım.
<laughs> Nasıl yapacaksın?
Hepsini de yapayım. Bunu böyle.
Nasıl yapacaksın anneciğim?
Böyle şık diye atlayacak, patlayacak.
<laughs> Ay ne kadar sürede büyüyorlar acaba? Öykü ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Büyüyor.
Ne kadar sürede?
Böyle.
O kadar sürede mi?
Biraz salarım diyor bunları.
Alma da büyüsün ama bir an önce.
Baba. Elim yastığı oldu bak.
Yaşlı mı oldu elin? Aa evet.
Hepsini alalım. Alacağım şık diye bunu böyle eline koyacağım.